Merhabalar Webrazzi izleyenleri, ben Erdem Pabuçcan. Yatırımcılarla yıl değerlendirmeye devam ediyoruz. Bugün ise yanımızda Finberg Yönetici Direktörü İhsan Elgin var. Merhabalar, nasılsınız öncelikle?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Çok keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz umarım. Biz aslında C V C'leri bu yıl davet, davet etmeye başladık röportaj serimize. Umarım e, Finberg'in de detaylarını çok keyifli bir şekilde alırız. Ben biraz yıla geçmeden önce aslında Finberg nedir, neler yapar, içindeki fon yapısı nedir, tüm detaylarıyla bir özet almak istiyorum Finberg'le ilgili.
E, tabii ki. Finberg esasında FIBA grubunun kurumsal girişim sermayesi olarak kuruldu ama e, birden bir model değişikliğine gittik ve Finberg artık fon yönetim şirketi.
Hı hı.
Kendi altında dört tane yönettiği fon var.
Hı hı.
Bu fonlardan ilki FIBA Banka'nın kurumsal girişim sermayesi ve tek yatırımcısı FIBA Banka. İki tip yatırım yapıyor. Bir, fintechlere yatırım yapıyor. Bankanın hızlandırabileceği yatırımlar olarak. İkincisi de bankadaki kredi imkanlarıyla hızlanabilecek işlere yatırım yapıyor.
Hı hı.
Haksız rekabet avantajı yaratan. İkinci fonumuzsa FIBA Banka hariç bütün FIBA grubu şirketlerinin yatırımcı olduğu bir taraf. Burada da yatırımlarımızın yüzde ellisi perakende teknolojileri. Kalan yüzde ellisi ise siber güvenlik, yapay zeka, oyun, eğitim gibi farklı fırsat alanlarına yatırım yapıyor. Üçüncü fonumuzsa bu iki fonun yatırım yaptığı fonların fonu. Buradan kalkıp diğer fonlara yatırım yapıyoruz.
Hı.
Burada da iki tip fona yatırım yapıyoruz. Bir, bizim ulaşamadığımız bölgelere, Güneydoğu Asya gibi, Latin Amerika gibi oradaki erken seviye fonlara yatırım yapıp onlarla birlikte yatırım yapıyoruz. İki, üst seviye fonlara yatırım yapıyoruz. Yani bizlerden sonra yatırım yapan büyük fonlara. O fonlara da kendi işlerimize yatırım yapmaları için, ilişki kurmak için yatırım yapıyoruz. Yani kendi girişimlerimizi onlara taşıyoruz.
Evet, çok kollu bir yapı var burada gerçekten.
Aynen. Ve dördüncü bir fonumuz var. Bu fonda da ilk defa dışarıdan bir yatırımcı daha var. O da OYAK portföy grubu.
Hı hı.
Onunla birlikte birlikte hızlandırabileceğimiz işlere yatırım yaptığımız dördüncü fon var. Finberg esasında bu dört fonu yöneten bir fon yönetim şirketi.
Süper. Peki burada bir finansal detayları da alalım. Aslında iki bin yirmi üçe geçmeden önce toplam olarak bugüne kadar neler yapıldı?
Ha, tabii. Tabii ki. iki bin on sekizde kuruldu Finberg bu arada. Yani bir beş yılı tamamen kapattı. Bu beş yıl içinde toplamda bu fonlardan yetmiş milyon dolar elli altı tane girişime direkt yatırım yapıldı. Ve bugüne kadar da altı tane exit'imiz var. iki tane de partial exit'imiz var. Ee, ve yaklaşık kırk milyon dolar gibi, e, exit yaptık. Yani esasında Türkiye'deki diğer fonlara göre biraz daha hızlı davranıyoruz. Hem girmekte hem çıkmakta.
Yani beş yıllık bir, beş yıllık bir fon olduğu düşününce gerçekten hızlı exitler gelmiş.
<laughs> Aynen öyle. Hem girmekte hem çıkmakta. on bir tane de fonlara yatırım yaptık.
Hı hı.
Fonların fonu yatırım tarafında. Ee, <clears throat> esasında iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılına baktığımızda giriş, yatırım yaptığımız beş iş vardı. beşinden de exit etmiş durumdayız bu sene itibariyle.
İlk yatırımların hepsi çıkıldı abi.
Hepsinden, e, hiçbirinden de zararına değil, yani onu da söyleyeyim.
<laughs> Önemli bir detay.
<laughs> Dolar bazında zararına değil.
Önemli, önemli bir detay.
Dolar bazında zararına değil.
Süper. O zaman biraz iki bin yirmi üç yılına geçelim.
Tabii ki.
iki bin yirmi üç Finberg için nasıl geçti? Kaç girişime toplamda ne kadar yatırım yapıldı? Onları alalım.
Tabii. Yani iki bin yirmi üç yılına girerken tabii dünyadaki piyasalar neler olacağına dair bir öngörümüz vardı. Neden vardı? Dediğim gibi bu fonların fonuna yatırım yapınca New York'ta, Londra'da, başka yerde oralarda bazı olaylar erken yaşanıyor.
Her yerden haber alabiliyoruz artık.
Bu değerleme sıkıntıları, düşüşler, para bulunmaması gibi. Biz o yüzden biraz sakin başladık.
Çünkü geçen sene bir anda on on beş yatırım yapmıştık. Ondan önceki sene yirmi yatırım yapmıştık. Yani biraz agresiftik. Bu sene biraz daha sakin davrandık ama yine sekiz yatırımı tamamladık. Ee, <clears throat> üç milyon doları biraz geçtik o sekiz yatırımda.
Toplam yatırımdan bahsediyoruz.
Evet evet toplam yatırım tutarında biraz sakin davrandık ama neden? Aynı zamanda da yaklaşık bir beş tane de kendi girişimlerimize tekrar yatırım yaptık.
Ha, devam yatırımları da devam et.
Tabii tabii.
Yani toplamda sekiz artı beş mi dediniz? on üç yatırım yapıldı yani yıl içinde.
Evet. E, Aynen, aynen. Bu e, iki tane de fon yaptık.
Hı hı.
E, bu neden hani esasında bir birazcık kendi girişimlerimiz durumunu görmek istedik. Ne kadar çok parayı bizden ihtiyaçları olacak. Yani ne kadar varsa önce onları önceliklendirmek doğrusuydu. Bunlardan çok iyi turlar yaptıklarımız da oldu. Çok zorlandığımız için paçayı kurtarmak için de yatırım yaptıklarımız oldu. Ya da başkalarını ikna etmek için bak biz koyuyoruz parayı gel sen de gelin ama iş iyi mi bilmiyoruz.
Anlıyorum. Siz de gelin. Siz de gelin.
<laughs> Yani orasını göreceğiz hep birlikte diye. O yüzden bu sene o anlamda iyiydi. Ama bu sene tabii bizim bir de diğer büyük olayımız iki tane exit'imiz var. Ee, bir tanesi Igeazio diye İsrailli bir banka altyapısıydı. Onu McKinsey'e sattık. Ee, ikincisi ise e, ilk yatırımlarımız olan Birleşik Ödeme'den artık tamamıyla exit etmiş olduk bu sene. Ee, yaklaşık iki buçuk sene önce de bir partial exit yapmıştık. Yani yatırımın yarısını exit etmiştik. Bu sene kalan yarısı ee, yani tutar vermemi çok istemiyorlar ama çarpan olarak gerçekten e, neredeyse fonun çoğunu toparladığımız çıkışı oradan yapmış olduk.
Kalan yatırım da. Süper. Evet.
Çok mutluyuz tabii ki.
Hayırlı olsun.
İnşallah diğer girişimlerimizde aynı şeyi yaşarız.
Ben aslında biraz portföy şirketlerini soracaktım. Önemli neler oldu? Siz biraz bahsettiniz.
Ha, bir, evet, bir tanesinden bahsetmiş oldum.
E, iki bin yirmi üçte bahsetmiş olduk. Varsa başka bir detay, yani iki bin yirmi üçte neler oldu portföy şirketi için onu da alalım.
Tabii tabii. Yani şimdi iki tane exit işte bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Ee, diğerlerinden e, bazı mesela İKAS gibi girişimlerimiz çok ciddi bir turlar yaptı.
Hı hı.
Şu anda bitirdi esasında ama tam lanse edemiyoruz ufak tefek detaylardan dolayı.
Geliyor, evet. Hı hı.
Ama anlamlı bir tur yani bu zaman para bulunamayan bir dönemde iyi bir tur yaptık o tarafta. <clears throat> Diğer yandan EasyCep girişimimizle arada ufak ufak turlar, secondary'ler. Bizim çünkü stratejik olarak şöyle bir yaklaşımımız da var. Biz işin içine girdikten sonra hani illa bir zaman gelmesini, tur dönemi gelmesini falan beklemiyoruz. Şirketin ihtiyacı varsa tura çıkıp stres, şey, stres olacağına yatırım yapıyoruz ya da içeride çıkmak isteyenler oluyor, biz giriyoruz falan.
Tekrar bir yatırım geliyor.
Bu dönemde EasyCep derinleştiğimiz işlerden bir tanesi oldu. Ee, onun dışında e, portföyde tabii zorlandıklarımız da var. Yani bazı girişimlerimizi batırmamak için parçalara bölüp, yani iki parçaya ayırıp bir teknolojisi bir de yaptığı business'ı, business'ı başkasıyla birleştirdik. Teknolojiyi başkalarına verdik.
Hı, anlıyorum. Anladım.
Teknolojiyi başkalarına verdik. Business'ı birleştirdiğimiz yerden tekrar bet etmiş olduk. Mesela Orta Doğu'da işte BitOS diye bir yatırımımız vardı. E, Crypto Exchange. Kripto dünyası zorluklarından dolayı orada da Hindistanlı bir Crypto Exchange, milyar dolarlık bir Crypto Exchange ile merge ettik şirketi. E, yani biz bunu exit diye saymıyoruz esasında.
Yani çünkü batmasın diye olmuş belli ki.
Çünkü Evet, evet ama şey yapmadık, onu da söyleyeyim tabii. Değerlemeyi diplere falan vurdurmadık.
Anladım.
Artık şeye bet ediyoruz yani Hindistan'daki kriptonun başarılı olacağına bet ediyoruz. Yani halka arz olacak sene inşallah. Olursa Orada evet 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 evet.
Oradan kurtarmış olacak orası.
Yani biraz dürüst konuşayım istiyorum.
Süper.
O yüzden her şey güllük gülistanlıkmış gibi yani.
Evet, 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 çok çok müthiş. Yani en, en sevdiğimiz veriler, en sevdiğimiz bilgiler bunlar kesinlikle.
Yani, yani onun dışında hani portföyümüzde esasında ha, fundraisingleri toparladığımız borçlar veriyoruz.
Hı hı.
Fundraising'i ötelemek için. Çünkü neden? Bu dönemde yatırım turuna çıksa değerleme çok düşecek. O psikolojiyi yaşamasın diye. Şey çözümleri bulmak için vakit çok harcadık bu sene portföyde. E, debt yani dışarıdan borç alalım, venture debt'ler alalım.
Hı hı.
E, Avrupa'da yirmi sekiz tane venture debt şirketi var. Hepsiyle birebir iletişime geçip nasıl destek veririz diye bir ikisine bazı çözümler bulduk. Hani Türkiye'deki en büyük eksiklerden biri de bu yani. Venture debt yok.
Çok bizdeki çalışan bir model değil bu.
Yok, Türkiye'de yok ama tabii yabancı da verirken şey diyor yani döviz kazanan insanlara veririm diyor. Çünkü öbür türlü ödeyemez zaten bunu diyor.
Onlar da haklı, e, düşününce.
Ödeyemez diyor yani. Aynen öyle.
Süper. O zaman biraz da gelecek planlarından bahsedelim. Hem işte iki bin yirmi dört için hem de artık uzun vadede neler olacak Finberg için, ne yapacaksınız? Onları alıp kapatalım.
Evet, ya şimdi biz bir tane daha fon kuruyoruz.
Hı hı.
Ee, bu fon Early Growth Fund diyoruz. Yani erken büyümenin erken büyüme fonu.
Yavaş. Hı hı.
Ne demek istiyorum? Türkiye'de sana şöyle bir sıkıntı var. Yani çekirdek sermaye, post çekirdek sermaye, bridge to Series A yani Series A'ya köprü turları en fazla Seri A'da bir, bir şeyler var. Ama Seri A'da ciddi bir yatırım veya Seri A sonrası bir yatırım, bridge to Series B dedikleri ve Series B o arada sıkıntımız var. Ondan sonra yine zaten private equity'lere gidiyor. Biz orayı kapatacak bir yatırım yapmak için ara fon kuruyoruz ve biraz da konsantrasyonu oraya koyacağız.
Bir ara fon, ara fon olacak yani oraya.
E, grup zaten yaklaşık bir otuz milyon dolar commitment verdi oraya.
Bu yeni fon için sadece.
Evet, evet, evet. E, otuz milyon dolar bir commitment verdi. üç yıl harcanmak üzere.
Hı hı.
Yani böyle beş yıl, altı yılda değil yani.
Uzun da bir fon değil.
Diğer fonlar gibi değil.
Süper.
Biz bu otuz milyon doların yanına bir yirmi milyon dolar da başkaları koymak istiyordu. Bir elli altmış milyon dolar diyelim. Hani öyle bir fonumuz var. Ee, burada direkt hedefimiz seri A, seri B girişimlerine minimum bir milyon dolar, max beş milyon dolar koyacak. Senede en az dört beş yatırım yapacak. Bir fona.
Yine Türkiye'de çok olmayan bir fon örneği aslında.
Tabii tabii tam o araya girmeye çalışıyoruz çünkü bu yabancı fonlarla olan ilişkimizi de onlara kullandıracağımız bir iş.
Çok az. Süper.
Yani biz esasında bu sene bir motto belirledik iki bin yirmi dört için. Maximize the potential diye. Potansiyelimizi maksimize edelim. Yani benim kırk dört tane aktif yatırımım var. on bir fonun da yatırımları var. Bir üç yüz dört yüzlük bir yatırım havuzu var. Ben bunları esas artık büyüteyim yani bir yandan da onları bir daha nasıl fonlarım diye.
Ciddi bir havuz gerçekten.
Bir, bu iş bir de yabancı fonlarda Orta Doğu'ya iki yatırım yapacağız.
Hı hı.
Yani bir Suudi Arabistan, bir Dubai'de iki tane fona yatırımcı olacağız bu sene. Ee, biraz daha hani Finberg'i tepeye çekip her türlü ürünü olan, şimdi bu venture debt sorunu var dedim ya, onu yapan birine de ortak olup bir yandan o ürünü de piyasaya getiren, yani piyasaya full focus olan.
Hı hı. Oradan da
Bir de son bir cümle hani toparlamak açısından girişimlerin sadece ihtiyacı yatırım değil.
Tabii.
Bağlantı falan diyeceğiz de onu da demek istemiyorum. Şunu demek istiyorum. Bazı işlere diyelim ki para harcayarak büyüyebilen işlere o parayı dışarıdan borç olarak verebilecek CAPEX fonları.
Hı hı.
Yani CAPEX yatırım fonu ya da gayrimenkul yatırım fonuyla başka avantajlar yaratmak. Yani ben bir girişimi merkeze alıp etrafına farklı tip fonlarla onu destek verdiğimiz bir yapıya döndürüyoruz bu sene.
Müthiş ya. Gerçekten çok farklı bir fon yapısı. Çok kollu gerçekten. Umarım başarılı da olur. Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler.
Teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.